Üç saniyem var, kırıyorum bak.
Adana'da Gülen cemaatine hedef alan baskınlarda ihtiyaç sahiplerine erzak yardımı yaptığı gerekçesiyle aralarında bebekli annelerin de olduğu altmış üç kişi gözaltına alındı. Baskınlar sabah saatlerinde ağır silahlı özel harekat polisleri desteğinde evlerin kapıları koç başlarıyla kırılarak yapıldı.
Geç kır ya, geç. Gir.
Evleri basılan ailelerin çocuklar var çığlıklarına rağmen bebekli anneler ve dedeler kelepçelenerek emniyete götürüldü.
Çocuk var, bir şey olmaz. Alın götürün, ne varsa götürün. Çocuk var oğlum, çocuk var. Tamam alın götürün.
Adana Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı ile İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekiplerinin düzenlediği baskında gözaltına alınan K H K'lı öğretmenlerden Münevver Tekin hakkında da adliyede hakim yüzü dahi görmeden tutuklama kararı verildi ve Münevver öğretmen altı aylık kızı Elif Vera ile cezaevine gönderildi.
Bülent abi.
Skandal sosyal medyada büyük infiale sebep olurken Meclis İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu üyesi H D P Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu da çocuklu ailelerin evine giriş böyle. Suçlama zor durumdakiler için erzak toplamak. Her gün polis devleti uygulamaları izliyoruz. Yasaların üzerinde tepiniyorlar ifadeleriyle tepkisini dile getirdi. Diğer yandan evlere ağır silahlı özel harekat polisleriyle baskın talimatı veren Adana İl Emniyet Müdürü Zafer Aktaş'ın yirmi sekiz Şubat dönemindeki telekulak skandalının aktörlerinden olması dikkat çekti. Gazeteci Adem Yavuz Arslan, Twitter hesabında konuya ilişkin bir dönemin kirli işlerine imza atan telekulakçı ekipleri bugün polis teşkilatının başında. Erdoğan rejiminin tetikçiliğini yapan kadroların bir özelliği de Perinçek'le dostlukları ifadelerini kullandı.
Alın götürün, ne varsa götürün. Çocuk var oğlum, çocuk var. Tamam alın götürün.
Afyon cezaevinde tutuklu bulunan kanser hastası gazeteci Mevlüt Öztaş, Sağlık Kurulu'nun hayati tehlikesi var raporuna rağmen tahliye edilmedi. Şubat iki bin on sekizde tutuklanıp Uşak E tipi cezaevine, daha sonra da Afyon cezaevine sevk edilen Öztaş, yedi Nisan'dan bu yana Ankara Dışkapı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kemoterapi tedavisi görüyordu. Afyon Devlet Hastanesi Sağlık Kurulu son raporunda Öztaş'ın hayati tehlikesinin bulunduğu için acilen tahliye edilmesi gerektiğini belirtmişti. Kızı Büşra Öztaş sosyal medyadan yaptığı paylaşımda artık söyleyecek tek kelime bulamıyorum. Sözlü olarak İzmir Bölge Adliye Mahkemesi üçüncü Ceza Dairesi'nin tahliye talebimizi reddettiğini öğrendim. Babamın hayati tehlikesi olmasına rağmen cezaevinde tutmaya karar verdiler.
Bu babamın ölüm fermanını imzalamak değil mi ifadelerini kullandı. Cemaat soruşturmaları kapsamında tutuklanan ve dokuz yıl hapis cezasına çarptırılan Mevlüt Öztaş'ın cezasını İstinaf Mahkemesi yirmi sekiz Mayıs'ta onaylamıştı.